Sağlığım için Her Şeyin ağız ve diş sağlığı köşesinde bu hafta implantları konuşacağız ve özellikle de implant tedavisindeki gelişmeler üzerine diş hekimi Pertev Kökdemir'le sohbet edeceğiz. İmplant tedavisindeki gelişmeler, tıbbın her alanında olduğu gibi kuşkusuz implantlarla da ilgili gelişmeler var. Bunlardan biri akıllı implantlar. Neden bu implantlara akıllı implantlar deniyor?
Evet.
Diğerlerinden farkı ne?
Diğerlerinden farkı akıllı olmaları ama nasıl akıllılar? Ee, her implant hidrofilik olabilir. Şimdi normalde yüzde yüz titanyumdan oluşan implantlar e, tam anlamıyla hidrofilik implantlar değil ama kemikle yine sağlıklı bireylerde mükemmel olarak kaynıyor, kaynıyorlar e, ve üzerine diş yapabilecek hale geliyorlar.
Hı hı.
E, hidrofilik implantlar üzerlerine kanı çekiyor, hızlı bir şekilde e, ıslanmasını sağlıyor implantın ama akıllı hidrofilik implantın yaptığını yapamıyor. Nedir bu da? Akıllı hidrofilik implantlar özel bir solüsyon içinde saklanıyorlar. Özel bir solüsyon içinde steril olarak kliniğimizde mevcutlar ve biz implantı yapacağımız sırada bu solüsyonun içinden çıkartıp o şekilde e, çeneye yerleştiriyoruz bu implantı ve bu implantlar bu solüsyon sayesinde kandaki iyileşme hücrelerini etrafına topluyorlar.
Hı hı.
Bu da ne sağlıyor? İmplantın etrafında çok sağlam, e, tamamen implantı sıkı sıkı tutan bir kemik oluşmasını sağlıyor.
Hı hı. Peki özellikle bu özelliğiyle e, kimlere öneriliyor akıllı implantlar?
Evet, akıllı, e, akıllı hidrofilik implantları biz e, özellikle e, dört grup hastaya öneriyoruz. Birincisi diyabeti olanlar. Kontrol altında da olabilir ama sınırlara yakınsa diyabeti olanlarda mutlaka ve mutlaka akıllı hidrofilik implant yapılması gerekir ki ömrü uzun olsun.
Hı hı.
E, hastalarımız bunu e, ilk primer kaynama sürecinde rahatlıkla atlatabilsinler.
Hı hı.
İkincisi sigara içenlerde, özellikle çok sigara içenlerde bir paket veya üstü e, sigara içenlerde de akıllı hidrofilik implantı tercih ediyoruz ki yine primer iyileşmeyi güzel geçirelim, kaynasın kemiğine. Ondan sonra da uzun dönem başarısı da implantın yüksek olsun. Çünkü her implant yaptıran sigarayı bırakamayabiliyor. Biz kesinlikle tabii ki sigara içilmemesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Sigara kullanılmamasını tavsiye ediyoruz ama e, yine de tedbir olarak akıllı hidrofilik implant yapılabilir. Bunun dışında da implantını bilinmeyen bir nedenle daha önce yaptırmış ama kaybetmiş kişilerde ve e, kanser tedavisi görmüş, özellikle bifosfonatlı kanser tedavisi görmüş olanlarda da akıllı hidrofilik implantları öneriyoruz ki e, implantın ömrü e, daha uzun olsun, sorunsuz bir şekilde hastalarımız implantlarını kullanabilsin.
Hı hı. Şimdi medyaya çıkan haberlerde bir de zirkotitan implantlardan bahsediliyor.
Hı hı.
Nedir zirkotitan implant?
Evet, şimdi implantlar normalde yüzde yüz titanyumdan oluşuyor.
Hı hı.
Ve biz implantları kemiğin içine yerleştirirken kemiğin kalınlığına göre implant çapını tercih ediyoruz.
Örnek veriyorum dört milimetrelik veya dört buçuk milimetrelik bir e, kalınlıkta olan bir çene kemiği varsa, özellikle alt çenede kemik diş çekildikten sonra hızla incelmeye başlıyor. Oraya herhangi bir şey yapılmazsa, bir implant, bir tedavi yapılmazsa. Ee, ama arka bölgelerde özellikle e, ince implant yerleştirdiğimiz zaman çiğneme kuvvetlerine ince titanyum implantlar çok fazla direnç gösteremeyebiliyor. Ön, ön bölgede sorunsuz biz ince implantları yerleştiriyoruz ama arka bölgede mümkün olduğunca daha kalın çaplı implant yerleştirmeye çalışıyoruz. Ee, eğer yeterli kemik yoksa kemik ilavesi yapıyoruz. Ama zirkotitan implantların çıkmasıyla beraber artık biz ince kemiklere de zirkonyum ve titanyum birleşiminden oluşmuş implantları, ki bunlar e, normal titanyum implantlara göre yüzde otuz daha sağlam ama daha ince olmalarına rağmen de daha sağlam olduğu için e, üzerlerine gelen kuvvetlere direnç gösterebiliyorlar. İşte bu implantları arka bölgelerde ince kemiklere kemik ilavesine gerek kalmadan, yani ileri cerrahi tekniklere, box teknik veya bone lamina tekniği, bunlara gerek kalmadan zirkotitan implantları yerleştirerek hastalarımızı dişlerine kavuşturabiliyoruz.
Şimdi artık sosyal medya var, e, pek çok diş hekiminin, diş kliniğinin web sitesi var. Hastalar da akıllı hastalar, akıllı e, implantlar gibi e, araştırıyorlar.
<laughs> İmplantlar gibi.
Şimdi bir sürü teknik kavram çıkıyor. Mesela şimdi konuşuyoruz. Bunlardan biri de All on Four tekniği.
Hı hı.
Nedir All on Four tekniği? Ee, özellikle kimler için uygundur? Zannediyorum bir takım e, bazı vakalar üstünde de konuşacağız.
Görüntüler de var. <laughs> Evet, All on four tekniğinde özellikle arka bölgelerde diş çekimi çok eskiden, eski zamanlarda hastamızın genç yaşlarında yapılmış ve kemik erimesi çok fazla olmuşsa artık o bölgelere kemik ilavesi yapsak da, mesela bu vakada özellikle e, hastamızın sol tarafında bu erimeyi görüyoruz. Kemik ilavesi yapılsa da implant yapmak riskli olacak bu vakada. O zaman biz ne yapıyoruz? E, açılı implantlar kullanıyoruz. Açılı implantlarla hastamızın kemiği olan bölgeye implantları yerleştiriyoruz. Sinüslerin içine sinüs lift yaparak değil de kemiği olan bölgeye implantları yerleştiriyoruz ve sonuçta böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Bakın en arkadaki implantlarımız açılı, alt çenede de
Buna, özellikle de bunları açılı yapıyorsunuz herhalde.
özellikle açılı yerleştiriliyor.
Evet.
Bunun avantajı ne? Şimdi dört tane, normalde biz sabit bir diş yapabilmek için altı tane implant yerleştirmek istiyoruz tek bir çeneye.
Hı hı.
Ama All on four sisteminin avantajı dört tane implantla hastalarımıza sabit diş yapabiliyoruz. Niye? Çünkü hem bu son implantlar diğer implantlara göre daha büyük implantlar, hem de tüm altındaki kemikten, alt kısmında kalan kemikten destek alıyor. Dolayısıyla üzerine gelen yükü kaldırabiliyor.
Hı hı.
Buna karşı direnç gösterebiliyor ve e, kemik erimesi veya implant kaybı yaşamıyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Dört alt çenede, dört üst çenede.
Hı hı.
Burada bu örnekte E, otuz iki dişi bunların hepsinin üstüne koyabiliyor musunuz?
Evet.
Bazen köprü gibi uygulamalarda yapıyor musunuz?
Ee, tabii ki köprü şeklinde uygulanıyor çünkü dört implant var.
Hı hı.
All on four sisteminde tek bir çene için on iki diş yapılıyor.
Hı hı.
Normalde bizim yirmi yaş dişlerimizi sayarsak tek bir çenede on altı diş var. yirmi yaş dişleri ama kullanılmayan dişler gömük kalıyor, çekilmesi gerekiyor.
Hı hı.
on dört tane diş var. Her bir taraftan birer tane eksik diş yaparak All on four sisteminde her bir çeneye on ikişer dişten yirmi dört diş yapıyoruz.
Sonu, sonra ne oluyor?
Bir nokta söyleyeceğim burada. Açılı implantlarımızı yerleştiriyoruz ama bakın burada görüyorsunuz, üzerine çıkan diş yapılacak kısımlar ağza dik olarak yerleşiyor.
Evet.
Yani hepsi birbirine paralel hale gelmiş oluyor.
Evet.
Bu şekilde sonuca bakalım nasıl oluyor. Hiç dişimiz yokken ağzımızda tamamen bütün dişleri sabit ve vidalı olarak yapıştırma sistemiyle değil vidalı sistemle implantların üstüne tutturuyoruz ve hastamız rahat rahat dişlerini kullanabiliyor. Yine benzer bir vaka var. Onu da gösterelim.
Evet.
Burada bakın ağızda bütün dişler var neredeyse.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz ki bunu köprüyle tamamlarız. Hastalarımız zaten işte mesela telefon ediyorlar, diyorlar benim bütün dişlerim ağzımda, hiçbir problemim yok.
Hı hı.
Birkaç tane eksiğim var, köprüyle tamamlanacak. Ama röntgen çektiğinizde durum hiç de öyle değil. Kendisinin fark etmediği kemik erimesi ki fark ediyordur ama önemsemiyordur. Çünkü ağrı olur, kanama olur, bir şekilde kendini gösterir bu kemik erimesi.
Hı hı.
Bakın kök uçlarına kadar kemik erimiş. Bu dişler muhtemelen ağızda da sallanıyordur. Oynamalar vardır, rahat yemek çiğneyemiyordur. Ve maalesef ve maalesef bu dişlerin hepsinin çekilmesi gerekiyor hastamızın ağzında. Çekip ne yapıyoruz tabii? Damak protezi kullanması gerekecek hastamızın veya implant yaparak sabit dişlerine kavuşabilir hastamız.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Üst çenede altı tane implant, son implantlar açılı yerleştirilmiş. All on six sistemi uygulayacağız bu sefer. All on four değil ama All on six sistemi
Yani dört, altı tane, dört yerine altı tane implant diş kökü üzerine dişi inşa ediyorsunuz.
yapıyoruz. Burada işte on dört tane dişe kadar çıkabiliriz.
Evet.
Eğer son yaptığımız kontrollerde bu implantların tutunma kuvveti iyi ise, kemiğe tutunma kuvveti.
Hı.
Altta da normal sistemle altı tane implantımızı yerleştirdik. Bunların üzerine de on iki tane diş yaparak hepsi aynı hizada bitecek şekilde sabit porselen dişlerimizi yapabiliyoruz. Bunların özelliği ne? Çenede, çene içindeki implantlara vida ile tutunuyorlar. Vidalar yardımıyla tutunuyor. Dolayısıyla hastamız, örnek veriyorum, yurt dışından gelmiş e, ve geri dönecek.
Evet.
Orada herhangi bir şekilde dişlerin çıkartılması gerektiğinde oradaki diş hekimi bunları zorlanmadan çıkabilir, çıkarabilir. Sadece implant anahtarı, o vida anahtarı gerekiyor. Onunla vidalarını açıyor, diş çıkıyor. Ama hastamızın yemek yerken, kullanımı sırasında konuşurken bu dişlerin çıkmasına imkan yok. Vidayla sıkı sıkı tutunuyor.
O zaman e, artık sohbetimizin sonuna geldik ama çok da e, bilinmeyen bir şey.
E, implant anahtarı dediniz. Nedir bu implant anahtarı? Ee, bir de tabii ki farklı implant markaları var. İmplant tedavisi gören kişiye aynı zamanda bir sertifika da veriliyor mu?
Tabii işte e, bu implant anahtarı hem implantların hem de üzerine yapılan dişlerin takılıp çıkarılmasını sağlayan ufak bir anahtar. E, bu anahtar sayesinde böyle ufak bir vida parçası gibi düşünebilirsiniz. E, vidalar açılıyor, dişler çıkıyor, implantların üstündeki parçalar takılıyor, çıkarılıyor. Hepsini sağlayan bir anahtar. O yüzden özellikle implant yaptırırken e, izleyicilerimiz e, bilinen markaları, kaliteli markaları tercih ederlerse, dünyanın neresine giderlerse gitsinler, o implantın anahtarını temin edebilirler. Diş hekimleri temin edebilir, kendileri edemez tabii ki ama diş hekimleri temin edebilir ve bir sorunla karşılaşırlarsa bundan yirmi sene, otuz yıl sonra, kırk sene sonra e, rahatlıkla dişleriyle ilgili, implantlarıyla ilgili bakımları başka bir diş hekiminde de, yaşadıkları ülkedeki diş hekiminde de yaptırabilirler.
Şimdi çok kısa birkaç cümleyle rica edeyim, bu bölümü kapatacağım. Türkiye implant tedavisi için en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor ve neden Türkiye'yi tercih ediyorlar?
Şimdi tabii ki birçok sebebi var. E, Türklerin gelmesinin sebepleri ayrı, yabancıların gelmesinin sebepleri ayrı. Türkler kendi ülkelerinde daha rahat kendilerini ifade edebilecekleri, belki estetikle ilgili rahatsızlıklarını e, daha net bir şekilde doktorlarıyla paylaşabilecekleri için burayı tercih ediyorlar. Yabancıların gelme sebebi de fiyat avantajının çok fazla olması ama bunun yanında kendi ülkelerinde alacakları tedavinin aynısını da alabiliyor olmaları. Örnek veriyorum, Münih'te e, kırk bin liraya yaptırabileceği, tamamen örnek olarak söylüyorum, kırk bin liraya yaptırabileceği bir tedavinin aynısını aynı marka ürünlerle Türkiye'de on bin liraya yaptırabiliyor.
Evet.
Yani dörtte bir fiyatına aynı Alman malı ürünleri kullanarak yaptırabiliyor. Dolayısıyla yabancılar da daha çok bu nedenle fiyat avantajından dolayı özellikle Avrupalılar Türkiye'yi tercih ediyor.
Ee, hangi ülkeler? Bir hemen onu sıralayalım, bitirelim.
Almanya'dan en çok hasta gelen ülkelerin başında yer alıyor diş tedavisi ilgili olarak. Onun dışında Fransa, İngiltere, Avusturya, İsviçre, Belçika, aslında bütün Avrupa ülkelerini işte bu sırayla sayabilirim. Çok sayıda e, kişi gelip diş tedavisi tamamlatıyor. Bunun yanında Arap ülkelerinden çok fazla gelen e, hasta var. E, ve daha çok tabii ki implant tedavisi veya tüm ağza yapılacak Hollywood Smile gibi yüksek maliyetli estetik tedavileri Türkiye'de daha ucuz maliyetli, daha estetik ve daha güzel bir şekilde yaptırmak için geliyorlar.
Diş Hekim Pertev Kökdemir, çok teşekkür ederim implantlara dair bu sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.